Dört Mevsim Tarot'tan tekrar merhabalar. Akreplerdeyiz. Bakalım Akrep Burcu ve yükselen akrepleri bu hafta ilişkilerinde neler bekliyor? Onlar için şöyle bir kartlarımızı seçelim. Bakalım onların aşk hayatında bu hafta bir iyileşme var mı? Güzel haberler gelecek mi? Evet, hayatımızda biri olanlar için şunu söyleyebilirim. İlişkisi olanlar için biraz karşımızdaki insan mağduru oynuyor. Çok fazla dikkat etmeye çalışalım. Manipülasyonu çok güzel yapıyor. Sanki bu ilişki içerisinde tek zarar gören oymuş, tek çabalayan oymuş gibi uğraşıyor ama aslında değil. Burada biz çok yalnızlaşmışız çünkü karşımızdaki insandan beklediğimiz sevgiyi alamıyoruz. Ama hayatımızdaki yeni bir karar vereceğiz artık. Bu böyle devam etmez diyeceğiniz, artık gemileri yaktığınız bir hafta olabilir. Burada artık hayatımıza yeni bir başlangıç istiyoruz ama burada acele etmeyelim. Çünkü önümüzü göremediğimiz bir süreçteyiz. Burada biraz daha böyle temkinli olabilirsek, ne istediğimizi bilirsek ona göre daha sağlıklı bir karar vereceğinizi düşünüyorum. Ondan sonrası mı? Ferahlama, rahatlama, en azından o duygusallığımız en azından değecek diyebileceğimiz bir sürece girmiş olacağız. Evet, umarım her şey güzel olur. Yeni aşk bekleyenler için de yeni aşk kapıda. Umarım her şey istediğiniz gibi olacak. Daha böyle kalbinize dokunan, size sevgiyi gerçekten hissettiren bir insan olacak. Umarım diyoruz ya, hayatta sevgi için yaşıyoruz aslında. Para pul da bir yere kadar. Bir şekilde kazanıyorsunuz o parayı. Ama aşk olmadığı zaman ya da doğru bir ilişki içerisinde olmadığınız zaman sadece acı çekiyoruz. Buna değer mi? Bunun için umarım alacağınız kararlar sizi gerçekten mutlu edecek kararlar olacaktır. Sevgiyle kalın.